Samsun Meteoroloji onuncu Bölge Müdürlüğü on beş dakikada metrekareye on beş kilogram yağış düştüğünü ve yağışların gün boyunca etkili olacağını belirterek vatandaşlara uyarıda bulundu. Yapılan son dakika açıklamasına göre yaptığımız son tahminlere göre gün içerisinde yağışların devam etmesini, önümüzdeki günlerde ise hafta sonu dahil bahar yağışları denilen yağışların Samsun ve iç kesimlerde etkili olmasını ve Samsun'un iç kesimlerinde yağışla birlikte dolu hadisesi bekliyoruz. Vatandaşlarımızı olası su baskınlarına karşı uyarıyoruz denildi.
Arabam burada ya.